Evet çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
D'nin yazılımının hikayesi, maceramız devam ediyor.
Evet.
Eğlenceli mi D'nin yazılımı?
Evet.
Evet, çok eğlenceli.
Evet, artık iyice öğrendik değil mi? İçinde olursa ne oluyor?
Bileşik.
Ee, birleşik.
Birleşik.
Dışın ekleme olsa ayrı.
Ekleme olursa, ya eklemeye ne diyoruz biz?
Ayrı oluyor.
Bağlaç diyoruz.
Bağlaç.
Birbirine ekliyor.
Evet.
Peki e, birleşik olursa ne oluyor? Ek oluyor değil mi?
Ek.
Devam edelim. Biz dördüncü sorudaydık. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde? Tümce ne demek? Cümle demek. Eş, eş anlamlısı.
Evet, tümce cümle.
D'nin yazımıyla yanlıştır diyor. Hata yapılmıştır. Direkt yanlış diye düşünelim. Akşam da biraz kitap okuyacağım.
Ee,
İçinde anlamı var. Yoksa başka zaman kitap okumuş da bir de akşam da, da dahil etmiş.
Başka zamanda kitap okumuş.
başka zaman da kitap okumuş, akşam da kitap okuyacak.
Okumuş akşam da okuyacak.
Yani eklenme olmuş buraya.
Evet.
Eklenme anlamı.
Bağlaç olmuş.
Ayrı yazılacak. Doğru.
Doğru mu yanlış mı bu?
Doğru.
Doğru.
Doğru. İlkbaharda tüm doğa canlanır. İçinde anlam var, eklenme anlamı var.
İlkbaharda tüm doğa canlanır.
Bu arada e, ilkbahar e, doğru.
İlkbahar hmm,
Ya işte eklenme anlamı var.
eklem.
Başka bir e, mevsimde canlanmış, ilkbaharda da mı canlanmış yoksa ilkbahar mevsiminin zamanının içinde tüm doğa canlanır mı?
İlkbahar, ilkbahar mevsimin zaman içinde.
Sence İnci?
E, e, bence e, başka
İlkbaharda çiçekler açar diyorum mesela.
e,
İçinde anlamım var yoksa ayrı?
içinde anlamı var.
İçinde anlam var değil mi? O zaman bu birleşik mi olacak, ayrı mı?
Bileşik.
Birleşik olacak için.
İçinde olsa nasıl oluyor?
Bileşik.
Birleşik.
Nasıl örnek vermiştik? Mesela bu kalemliğin içindekiler kalemle beraber kalemlik nasıl? Birleşik değil mi?
Birleşik.
Ayrılmıyor.
Evet.
Ama ben bağlaç olarak bir şeyi eklersem, bu da gelecek dersem, bu da gelecek. Bak bu da gelecek. Ne oldu? Ama yine de ayrı yazıyoruz. Ondan birleşmiyor. Değil mi?
Evet.
Evet. O devam edelim. Bu zaman bu yanlış değil mi?
Evet.
Durakta otobüs bekleyeceğim.
Durakta.
İçinde anlam var, eklenme anlamı var.
Durakta içinde anlamı.
D- e,
Durağın içinde.
Bu doğru o zaman.
durağın içinde bekleyeceğim.
Sinemayı da tiyatroyu da severim. Eklenme mi, içinde mi?
İçinde anlamı. İçinde çünkü sinemanın içinde.
İçinde.
Bütün cümleyi önce dinle bak. Tiyatroyu da sinemayı da severim.
Ha, eklenme, eklenme.
Eklenme.
Ad, e, öyle bir eklemiş ki tiyatro artı sinema. Gördüm gördüm. Tiyatro artı sinema. Peki bu doğru mu yanlış mı yazmış?
Doğru. Doğru.
Eklenme olunca ayrı mı yazılıyor?
Ayrı. Eklenme olunca ayrı.
El, eklenme olunca
Eklenme olunca ayrı yazılıyor.
Tamam, bu doğru mu?
Doğru. Evet doğru.
Evet, cevabımız yanlış olan bu.
B.
B şıkkı.
Evet, süpersiniz çocuklar.